Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. ASP.NET Core 5.0 ile gerçekleştirdiğimiz Traversal rezervasyon projemizin 27. dersiyle beraberiz. Dün çektiğim dersten sonra sosyal medyada videoyu paylaşırken videonun linkini bunun artık böyle mini proje diye yola çıkıp ama mini proje olmadığını belirttim. Gerçekten mini projenin epey dışına çıkmaya başladık. Şu bizim Udemy'deki kursumuz. Şunu bir kapatalım. Bunu kapattım. Şimdi buradan şimdi ne yapacağız? Bu derste artık Identity'ye girmem gerekiyor. Çünkü yorum yapma işleminde veya işte rezervasyon işlemi için benim Identity'ye ihtiyacım var. Yani kişi sisteme otantik olsun ki statik yapılardan kurtulabileyim. Bütünüyle dinamik bir yapı üzerinden ilerleyelim istiyorum. Şimdi Identity için bizim kurmamız gereken iki tane paket var. Bu paketleri nereye kuracağız? 3 ayrı katmana kuracağım. Aslında Entity'ye gerek var mı? Entity'de olması da olur gibi. Data Access ve Traversal'a kurmam gerekiyor. Önce UI tarafına şöyle birinci paketimizi kuralım. Şöyle Manage NuGet Package üzerinden. Şimdi Identity daha önce kullanmamış olan arkadaşlar olabilir aranızda. Burada Microsoft'un bize MVC'de ve Core'da sunmuş olduğu bir paket. Web formlarda var mıydı bilmiyorum. Web formlarda Identity konusunu hiç ele almadım. Ama MVC'de ve Core'da var ve çok kullanışlı bir paket. İlk önce şu Microsoft ASP.NET Core Identity'yi kurmanız gerekiyor. Bu paket sayesinde register ve login işlemleri çok daha güvenli ve pratik bir şekilde gerçekleşiyor. Yine aynı şekilde bu register'ın detaylarında rolleme gibi işlemler de çok daha kolay bir şekilde gerçekleşecek. Şurada da ASP.NET Core Identity Entity Framework Core'u seçeceğim. Yalnız biz Entity'de kaçı kullanmışsak paketi aynı paketi tercih edeceğim. Dependency'de Packages'a gelelim. Şöyle biz kaç kullanmışız? 5.0.12, 5.0.12. Hep 5.0.12 kullanmışız. O zaman burada da 5.0.12 seçiyorum şöyle. Ardından install dedim. Install dedikten sonra kabul et dedim ve paket kuruluyor. Kuruldu mu? Kuruldu. Tamam. Şimdi burayı kapattım. Bunu Data Access katmanına ve Entity'ye de kuracağım. Şöyle Manage NuGet Package dedim. Buraya yine Identity yazıyorum. Ardından şöyle biraz aşağı indim. Microsoft ASP.NET Core Identity yine rolleme işlemlerinde çok ciddi kolaylıklar sağlıyor. Identity kütüphanesini ki rollemeyi de kullanacağız biz burada admin tarafında. Ve şu ASP.NET Core Entity Framework Identity Core 5.0.12'yi seçtim. Install dedim. Ve çıkan pencerede kabul et dedim. Kabul et dedikten sonra bu pakette kurulmuş oldu. Güzel. Son olarak Entity katmanına da kuracağım bunu. Ekle dedim. Ve buraya bir ne ekleyelim? Yine pardon, Manage NuGet Package diyelim. Burada Identity'ye geldim. Şöyle, neredesin sen? Biraz aşağıda. Şunu kuralım. Kabul et dedim. Şu an fare kullanmakta biraz sıkıntı çekiyorum. Sabah kahvaltı için krep yaparken elimi, parmağımı daha doğrusu tavaya değdirince epey sıkıntı oldu. Şimdi Data Access katmanına geldim. Aslında Data Access'ten önce Entity katmanına geliyorum. Entity katmanına Concrete'e geldim. Sağ tuşa tıkladım, ekle dedim. Buraya yeni bir class ekleyeceğim. Şimdi benim Identity class ile beraber çalışacak iki tane class'ım var. Bunların birincisinin ismi App User olsun. Yani uygulama kullanıcıları class'ı. App User isminde bir class ekledim. Şimdi App User class'ı benim identity'mde bana ASP.NET User ismini bir tane tablo verecek. Bakın şöyle. Şimdi bakın nasıl biliyor musunuz? Şimdi şurayı bir kapatayım. Şuradan ben size bir açıklamaya çalışayım. Şöyle. Beyazı seçelim. Tamam dedim. Şimdi bakın. Şuraya ben önce identity yazayım. Şimdi identity'nin içinde bir takım hazır tablolar gelecek. Identity bir kütüphane. Bu kütüphane içine bir takım tablolar gelecek. Mesela user tablosu, yani kullanıcı tablosu. İşte roller tablosu. Ondan sonra kullanıcı roller, başka ne vardı? Çok özür dilerim, ben isimlerini unuttum. Bir saniye hemen bakayım buna. Şöyle Udemy'de yaptığım bir projeyi açtım. Bakın şunlar. Claim tablosu, rol tablosu, user claim tablosu, user login tablosu, user role tablosu, user yani kullanıcılar ve token tablosu. Yani toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane tablo gelecek. Tamam mı? Bu benim Udemy'de yaptığım son core kursunun veri tabanı. Yaklaşık şu anda o kursta 250 ders var. Bonus derslerini de çekmeye başladık. Totalde 320 ders kadar olacak. Şimdi burada mesela işte bana bir tane şöyle hemen şuraya yazayım. Diyelim bana başlangıçta işte bir tane user tablosu oluşturdu. Tamam mı? Bu user tablosunun içerisinde bir takım alanlar var. Mesela neler var? Örnek veriyorum. İşte bir ID gelecek. Ondan sonra user name gelecek. İşte sonra mail adresi gelecek. Phone number gelecek. İşte şifre gelecek falan. Böyle birkaç tane daha alan var. Bunlar mesela user tablosunun içinde gelecek olan alanlarımız. Tamam mı?
Şimdi ben burada user tablosuna buradaki alanların dışında bir şeyler eklemek istiyorum. Örnek veriyorum. Burada kullanıcının bir görseli yok. Ben buraya gelip kullanıcıya bir image, yani bir görsel değeri ekleyebilmeliyim. Veya kullanıcıya, örnek veriyorum, burada bir cinsiyeti yok. Ben kullanıcıya bir cinsiyet ekleyebilmeliyim. Şimdi kullanıcının username'i var ama kullanıcının adı yok, kullanıcının soyadı yok. Yani ben burada ASP.NET User tablosunun bana başlangıçta vermiş olduğu alanların dışında ayrı sütunlar eklemek için burada ekstra App User isimli bir sınıf tanımladım ve bu sınıfı kullanacağım. Tamam mı? Şöyle App User'ı tekrar açtım. Şimdi <clears throat> App User iki nokta üst üste Identity User isimli sınıftan miras alacak. Ctrl nokta dedim. Identity User'ı kullanabilmek için bakın, using Microsoft ASP.NET Core Identity'yi seçtim. Aslında biraz önce sorduğum sorunun cevabı da gelmiş oldu. Yani Entity'ye kurmalı mıyız paketi? Evet, Entity'ye kurulmalı ki burada yukarıdaki kütüphaneyi kullanabilmeliyim. Şimdi bunun küçüktür sembolü içerisinde bir key değeri belirtmem gerekiyor. Key değeri int olacak. Anahtar değer burada bizi int olarak karşılayacak. İndim alta. Şimdi App User sınıfı şu anda boş. İçinde herhangi bir şey yok. Ama Identity User sınıfı zaten içinde dolu olarak gelecek. İşte biraz önce yazdığım username, mail, phone number, password vesaire bir sürü değeri alıyor olacak. Onda hiçbir sorun yok. Peki harici olarak ben neler gelsin istiyorum? Prop tab tab dedim. Mesela ilk olarak public string sen bana ilk olarak image URL gelsin. Yani işte fotoğrafın yolu gelsin bu kişinin. Sonra indim alta. Başka neyi gelsin? Örnek veriyorum. Name değeri gelsin. Adı gelsin. Başka ne gelsin? İşte surname gelsin. Başka ne gelsin? Örnek veriyorum gender, yani işte cinsiyet gelsin. Buradaki değerleri arttırabilirsiniz. Ben burada 4 tane değerle çalışıyor olacağım. Güzel. Burayı şöyle kaydettim. Kaydettikten sonra burayı kapattım. Şimdi concrete klasörüne sağ tuşa tıklıyorum. Ekle diyorum. Ben buraya bir tane daha class ekleyeceğim. Bu da rolleme işlemi için kullanacağız. Anlatacağım ne olduğunu. App role dedim. Rolleme işleminde ne diyelim? Specification'a, yani özelleştirmeye gideceğim. Oralarda kullanacağım. Sen de identity role'den miras alacaksın. Ctrl nokta. Küçüktür büyüktür sembol içerisinde int türünde olacak senin key'in. Ama bunun için doldurmadım. Neden doldurmadığımı da ilerleyen kısımlarda gösteriyor olacağım. Kapattım. Şimdi kapattıktan sonra bitti mi işlemler? Bitmedi. Şimdi benim ne yapmam gerekiyor? Benim bunu DB context'te bildirmem gerekiyor. Şimdi migration uygulamak yeterli olmaz. Data Access'e geldim. Data Access'te Concrete'deki context'e geliyorum. Şimdi context'im DB context isimli sınıftan miras alıyordu. Sen diyeceğim DB context'ten değil, Identity DB Context'ten miras alacaksın. Identity DB Context'i kullanabilmek için ctrl nokta dedim. Bu da bakın şurada şu kütüphaneyi kullan dedim. Şimdi Identity DB Context'ten miras alıyorsun ama küçüktür sembol içerisinde senin overload'ına ben bir şeyler göndereceğim. İlk önce App User'ı almanı istiyorum. Çünkü App User'ın içerisinde benim tanımlamış olduğum ekstra sütunlar var. Onları dahil edeceksin. Virgül ikinci parametrede ben bunu bakın ikinci overload'ını kullanacağım ve ikinci overload'ında şimdi şunun bir saniye tekrar virgül koydum. İlk overload'ında sadece user kullanabiliyorum. Bunda herhangi bir sorun yok ama ben rolü de özelleştireceğim için burada rol sınıfını da vermem gerekiyor. App role dedim ve üçüncü overload parametresi de türü. Türünde yine int olarak yazdık. Bunda herhangi bir problem yok. Şimdi gidip benim burada app user'ı ve app role'ü çağırmam gerekmiyor. Çünkü zaten kendisi Identity DB Context içerisinde ilgili tabloları otomatik olarak çağıracak. Yani gelip işte az önce şeyde Udemy'deki veri tabanımızda açmış olduğum o tabloların tamamını kendisi otomatik çağıracak. O tablolara baktığınız zaman biz burada geldik. App User'a mesela sağ tuşa tıkladım. Go to Definition dedim. App User zaten buradan miras aldığı için Identity User'ın içine şuradaki değerleri de atıyor olacak. Tamam mı? Şimdi Identity DB Context'te benim ne yapmam gerekiyor şimdi burada? Bunun bağlı bulunduğu yeri göstermek istiyorum size ama gerek var mı? Bence gerek yok. Identity DB Context'ten alalım. Başka ne yapalım? Şimdi Package Manager Console açalım ve burada migration'ımızı oluşturup ilerleyelim. Şimdi bu temelinde yine DB Context'ten miras alan bir sınıf. Ondan dolayı bu kısım, yani şey kısım, migration kısmı sorunsuz bir şekilde çalışacaktır. Add migration boşluk migration alt tire, hatta öncesinde şöyle bir build işlemi gerçekleştirelim. Sonrasında migration'ı oluşturalım. Bakın build'da fail 0 olarak döndü. Tekrar döndüm buraya. Migration alt tire add alt tire identity demiş olalım. Biz bu migration'ımızın ismini. Enter'a bastım. Enter'a bastıktan sonra bekliyorum gelmesini. Yüklensin bakalım nasıl olacak. Şimdi bakın burada kendisi bana sınıfları verdi. Bakın görüyor musunuz? Şöyle. Ben diyor sana tablo oluşturacağım. İlk tablomun ismi ASP.NET Role olacak. Bu tablonun içerisinde ID diye bir sütun olacak. ID otomatik artan olacak ve birer birer artacak. Tamam mı? Bu şekilde. Sonra bunun içerisinde işte başka tablolar da olacak. Rol tablosu içerisinde rolün adı olacak. Rolün normalize edilmiş adı olacak. Ve bu stamp alanını da göstereceğim. Ve burada işte bunun primary key değeri ilişkiler için kullanılacak. Mesela user tablosu var. User tablosunda ID olacak. ID'nin dışında senin vermiş olduğun ben image URL'i, name'i, surname'i ve gender alanını da almış oldum.
Sen string olarak tanımladım. Ben bunları nvarchar maksimum olarak göndereceğim veri tabanı. Hani isterseniz siz burada kısıtlamalar getirebilirsiniz. Mesela burada genelde hep nvarchar 256 kullanmış default olarak. Yani siz de burada nvarchar 256 olarak değiştirebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir durum. Ve user tablosunun diğer alanları. Sonrasında claim tablosu, sonrasında user claim tablosu, işte daha sonra bizi ne karşılıyor? ASP.NET User Login tablosu, User Role tablosu ve token tablosuyla devam ediyor falan, bu şekilde aşağıda da bunların drop table metotları mevcut. Şimdi ben bunu veri tabanına yansıtmak istiyorum. Şöyle update database dedim. Enter'a bastım. Update database dedikten sonra görelim bakalım bu veri tabanına yansıyacak mı? Birlikte kullanalım. Şimdi bakın, veri tabanına yansıdı diyor. Hemen şöyle SQL'de refresh yaptım. Ve bakın, buraya tablolarımın hepsi gelmiş oldu. Peki bunlar ilişkili olarak geldi mi? Önce şu eski diyagramı silmem gerekiyor. Biliyorsunuz SQL'de bir sorun vardı. Yeni sürümlerde sanırım düzelttiler ama ben hala güncellemedim. Şimdi database diyagram oluşturacağım yeni bir tane. Şimdi ben burada neyi alacağım? Bakın, ASP.NET Role Claim'i aldım. ASP.NET Role'ü aldım. Ardından ASP.NET User Claim'i aldım. Daha sonra User Login'i aldım. User role'ü aldım. Arka planda ilişkiler oluşuyor. ASP.NET User'ı aldım. ASP.NET User Token'ı aldım. Sonra Comments'ı aldım. Comment önemli bir detay. Daha sonra başka ne vardı? Comment'te Destination vardı sanırım. Destination'ı alacağım. Başka var mı? Sanırım başka yok. Newsletter kısmı, sub about, testimonials yok. Başka yok. Close dedim. Bakın, bakın, close dediğim zaman burası ASP.NET User'ın ilişkisi. Bu da comment ile destination ilişkisi olarak bizi karşılamış oldu. Tamam mı? Ctrl S diyorum ve diyagram 0 olarak kaydediyorum burayı. Bunda herhangi bir problem yok. Şimdi ASP.NET User tablomda sağ tuş Edit Top 200 Row dedim. Şimdi burada ekleme işlemini manuel olarak gerçekleştirmeyeceğim. Yani SQL'de yapmayacağım. Çünkü şöyle bir olay var. Password hash diye bir alan var. Yani burada veri tabanına eklenecek olan kaydın şifresi hashlenerek ekleniyor. Şifre hashlenerek eklendiği için benim burada bunu controller tarafından yapmam gerekiyor. Yani SQL üzerinden yapmamam gerekiyor. Bunu da sizlerle paylaşıyor olacağım. Peki herhangi bir tabloya veri giriş yapabilir miyim? Mesela rol tablosuna bakalım. Hadi gelin rol tablosuna. Aslında rol tablosuna veri girişi gerçekleştirebilir miyim? Yani bir dakika, ASP.NET Roles. Aynen, buna veri girişi yapabiliriz. Şu user'da ne vardı? User az öncekiydi.
ASP.NET User Role Login'de bu da birebir şeyi vardı. Yok, birebir değil, bire çok ama sadece iki tane sütunla çalışıyor. İlişkilerin olduğu kısım. Şimdi ben burada buna bir isim versem, mesela bir numaralı rol admin olsun. Aşağı indim. Şöyle bakın. Ben buraya admin yazdım. Şu stamp'tan bahsedeceğim. Normalize name'de bunun özellikle indeksiyle beraber kullanılırken, yani arama işlemlerinde bunun bütün harflerinin büyük hali olarak beni karşılıyor. Yani normalize ismin admin olması gerekiyor ki biz zaten Visual Studio üzerinde, yani Core üzerinde ekleme işlemi yaparken böyle bir yapıyla karşılaşıyor olacağız. Sonra member olsun. Member da işte üye. Burası da member olsun. Sonra bir de admin'in dışında member ve bir yönetici olsun. Bu yönetici de hani içerik yöneticisi tarzında, ona ne deniliyor? Content creator tarzında biri mi? Yani içerik oluşturucu tarzında, doğru şeyi bulamadım. Bulduğum zaman onu da eklerim. Tamam mı? Identity'nin kullanımı bu şekilde olacak. Şimdi bizim kendi tablomuzda login kısmını benim bir görmem gerekiyor. Bir bakalım login tarafında nasıl bir yapı var. Login'in mutlaka vardı bunun. Şurada bir bakalım var mı var mı? About'a bir gidelim. Olması gerekiyor diye hatırlıyorum ama olmaya da bilir. Bir saniye. Aynen burası. Şimdi get in touch, home, blog, about, destination, package. Yok, burada şey yok. Sanırım login ekranı yok. Yok değil mi? Evet. Var mıdır? Contact us. Zaten olsaydı Visual Studio'da gördüm. About, blog, blog single, contact, index, landing, pricing ve services, yani hizmetler. Pricing dediği kısım neresi? Pricing burası. Paketlerin olduğu kısım. Tamam. Şimdi burada şey yok. Login ekranı yok. Bize bir login bir de register gerekiyor. Bir bakayım kaç dakika oldu. Şimdi 20 dakikaya yakın oldu. Identity kütüphanesini kurduk. Burada duralım. Gelecek derste ben şey yapayım. Bir login bir de register alalım. W3 layout üzerinde. Daha sonra bunları dahil edelim ve artık yavaş yavaş kişilerin kaydını da almaya başlayalım. Sonra buradan devam ederiz. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.